K harfi birinci kelime, anlamı tutmak, bulundurmak, bakmak, ilgilenmek.
Keep.
Keep.
Örnek cümleler:
Keep medicines in a locked cupboard.
Keep medicines in a locked cupboard.
İlaçları kilitli bir dolapta bulundurun.
Jody will keep the children while I shop.
Jody will keep the children while I shop.
Ben alışveriş yaparken o çocuklara bakacak. İkinci kelime, anlamı tekme atmak.
Kick.
Kick.
Örnek cümle:
I kicked the ball as hard as I could.
I kicked the ball as hard as I could.
Topa olabildiğince sert bir şekilde tekme attım. Üçüncü kelime, anlamı kaçırmak.
Kidnap.
Kidnap.
Örnek cümle:
Robbers were trying to kidnap his wife.
Robbers were trying to kidnap his wife.
Soyguncular eşini kaçırmaya çalışıyordu. Dördüncü kelime, anlamı öldürmek, ortadan kaldırmak, kesmek.
Kill.
Kill.
Örnek cümleler:
Smoking can kill.
Smoking can kill.
Sigara içmek öldürebilir.
They gave her some medicines to kill the pain.
They gave her some medicines to kill the pain.
Acısını kesmek için ona bazı ilaçlar verdiler. Beşinci kelime, anlamı tutuşmak, alevlendirmek.
Kindle.
Kindle.
Örnek cümle:
This wood is too wet to kindle.
This wood is too wet to kindle.
Bu odun tutuşturulmak için fazla ıslak. Altıncı kelime, anlamı öpmek.
Kiss.
Kiss.
Örnek cümle:
He kissed his children.
He kissed his children.
Çocuklarını öptü. Yedinci kelime, anlamı yoğurmak.
Knead.
Knead.
Örnek cümle:
Knead the dough until smooth.
Knead the dough until smooth.
Hamuru pürüzsüz hale gelinceye kadar yoğurun. Sekizinci kelime, anlamı diz çökmek.
Kneel.
Kneel.
Örnek cümle:
She knelt down beside the child.
She knelt down beside the child.
Çocuğun yanında diz çöktü. Dokuzuncu kelime, anlamı bıçaklamak.
Knife.
Knife.
Örnek cümle:
He knifed her in the back.
He knifed her in the back.
Onu sırtından bıçakladı. Onuncu kelime, anlamı örmek, bağlamak, kaynamak.
Knit.
Knit.
Örnek cümleler:
She's busy knitting baby clothes.
She's busy knitting baby clothes.
Bebek kıyafetleri örmekle meşgul.
The broken bone will begin to knit.
The broken bone will begin to knit.
Kırık kemik kaynamaya başlayacaktır. On birinci kelime, anlamı vurmak, çarpmak, kapıyı çalmak, eleştirmek.
Knock.
Knock.
Örnek cümleler:
She knocked her head against the wall as she fell.
She knocked her head against the wall as she fell.
Düşerken başını duvara çarptı.
Please knock before entering.
Please knock before entering.
Lütfen girmeden önce kapıyı çalın.
Don't knock him, he's doing his best.
Don't knock him, he's doing his best.
Onu eleştirmeyin, o elinden gelenin en iyisini yapıyor. On ikinci kelime, anlamı bağlamak, düğümlemek.
Knot.
Knot.
Örnek cümle:
He caught the rope and knotted it around a post.
He caught the rope and knotted it around a post.
Halatı yakaladı ve bir direğin etrafına düğümledi. On üçüncü kelime, anlamı bilmek.
Know.
Know.
Örnek cümle:
To know everything is to know nothing.
To know everything is to know nothing.
Her şeyi bilmek, hiçbir şeyi bilmemektir. On dördüncü kelime, anlamı el pençe divan durmak, secde etmek.
Kowtow.
Kowtow.
Örnek cümle:
People say he kowtowed to the establishment to get elected.
People say he kowtowed to the establishment to get elected.
İnsanlar onun seçilmek için düzene secde ettiğini söylüyor. On beşinci kelime, anlamı kırbaçlamak.
Kurbash.
Kurbash.
Örnek cümle:
He was kurbashed ten times as a punishment.
He was kurbashed ten times as a punishment.
Ceza olarak on defa kırbaçlandı. L harfi birinci kelime, anlamı etiketlemek.
Label.
Label.
Örnek cümle:
Label your suitcases to prevent confusion.
Label your suitcases to prevent confusion.
Karışıklığı önlemek için valizlerinizi etiketleyin. İkinci kelime, anlamı çalışmak, çaba harcamak.
Labor.
Labor.
Örnek cümle:
We must labor for a better future.
We must labor for a better future.
Daha iyi bir gelecek için çalışmalıyız. Üçüncü kelime, anlamı içeceklere alkol katmak, ayakkabı bağlamak.
Lace.
Lace.
Örnek cümleler:
He had laced her milk with rum.
He had laced her milk with rum.
Sütüne rom katmıştı.
These shoes lace easily.
These shoes lace easily.
Bu ayakkabılar kolayca bağlanır. Dördüncü kelime, anlamı yırtmak, yaralamak.
Lacerate.
Lacerate.
Örnek cümle:
The sharp branches lacerated my bare arms.
The sharp branches lacerated my bare arms.
Keskin dallar çıplak kollarımı parçaladı.